Silah yok.
You've got gas inbound. Safe zone
Silahlar indi.
Silah yok ya.
relocated.
Kanka silahları mecbur
Ama uzaktan ölürüz.
Aha.
alacağız oğlum ki kurtuluşu yok.
Sen nereyesin?
Yanına geliyorum, tamam geldim.
Tamam da silahsız ne kadar yaşamayı düşünüyor?
Silahsız ne yapacaksın?
Nasıl alacağız reis?
You've got a loadout drop inbound.
Nasıl gideceğiz oraya oğlum?
Gel şuraya bir gidelim.
Adamlar kaynıyor yukarıda.
Ha buraya, ha buraya.
Hiç hiç. Hiçbir şey yok oğlum, elime alayım şurada.
Al. Al. Yukarıdayım gel.
Ne al yukarı, yukarıda mı?
Yana, yanıma gelin, yanıma. Alandayım ben.
Neredesin? Al.
O ne oğlum? Ne yapacağım onu?
Olan. Olan bu reis. Başka ne istiyor?
Tamam geliyoruz. Adam yakınında Volkan. Çok yakınında. Silaha gitmemiz lazım.
Bilemeyiz.
Tamam da kanka ne, ne öğreniyorsun?
Abi hiçbir şey yapamam bundan ben ya. Neyse,
You've got gas moving in.
Bok gibi yerde duruyoruz yani.
Enemy U A V overhead.
Ölmek. Ha öldük ha burada durduk yani hiç. Bir farkı yok. Ben gidiyorum silaha.
Silahları al.
Yapacak bir şeyim yok benim.
Me, silahlar silahlarını alanın mermisi full oluyor mu sizde?
Hadi bakalım ben de gidiyorum.
Kalın. Kalın isterseniz.
Ay ayarlamadınız. Aha biri silahlara indi. Oo çatıdan sıkıyorlar.
Olmuyor.
Aldınız mı?
Bilmiyorum. Adam geldi, adam geldi.
Koruyun beni.
twenty-five remaining. Nicely done.
Ben aldım.
Aldım, ben aldım. Öbürünü vuramadım. Arkadan bakıyorum Furkan. Gazdan biri geliyor.
Arkamızdan.
Biri tamam.
Atladı aşağı.
Biri daha geliyor.
Aha munisyon kişi var adamda.
Biri daha tamam.
Neredeler?
Soldan geldiler gazdan.
Gel munisyon kişi açacağım.
Mermim yok, mermim yok. A, kimde var?
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Adam geldi silahlan oraya.
Bende var.
Aç, aç, aç çabuk.
Al.
Hızlı, adamlar silahların karşı silahlarda.
Al bir tane sen, bir tane de sen al.
Aç, aç, aç çabuk. Yelek var mı ekstra?
Bende yok.
At.
Tamam hadi organize.
Tamam. Beyler adamlar var. Şeyin binanın altına girelim T V istasyonunun
Giremeyiz, giremeyiz, alan
Oğlum
girebilirsek.
daralıyor. Ha buralarda durun.
arkamızdan gelme ihtimallerini unutmayın.
Şşş. Bak adamlar var şurada. İşaret attım.
Ha yukarıdan da dağdan da iniyorlar, dağdan.
yüz kırk metre.
Şuradan.
You're losing ground.
Tamam bakıyorum ben.
Enemy!
Kaç kişi kaldı?
Get to the safe zone.
Aha adam kaçıyor.
Lan öl amına kodumun çocuğu, ölmedi lan.
Oğlum oraya inen var.
Gaz geldi.
Paraşütle.
Beyler şu taşın ha buranın arkasına saklanıyoruz, gelin.
Nerede? Volkan açıkta kaldık.
Gelin benim yanıma gelin, sırtınızı dayayın.
Geldim ben, mecbur geliyorum.
Vurdum.
Sırt sırta verin beyler.
Üç tane bende var.
Geldiler.
Gas is moving in. New safe zone located.
Temiz.
Ha şurada adam yukarıda.
Yelek yelek var mı?
Yelek bir şey yok.
Yok ki.
Three targets remain standing.
Ne çıkıyor lan burada? Bir tane atsana kanki.
Sort them out.
Bir tane at kanki.
Enemy U A V overhead.
Nasıl yok ya?
Panz, panzerin P'si yok ha.
Kaldır. Kaldır beni hemen, geliyorlar.
Oğlum bak.
Geliyorlar.
I'm under fire.
İki kişi yardım galiba orada, bir kişiyi.
Sıkıyorlar.
Hadi lan.
Hadi beyler hadi.
Ha.
Throwing frag grenade.
Kurtar. Furki.
Heh.
Atladı. Arabanın arkasında. Furkan, Furkan kaldır Furkan. Çabuk, çabuk kaldır.
Kaldırıyorum, durun.
Bana da bas.
Volkan.
Bana da bas çabuk, arkandayım. Volkan koru.
Koru Volkan.
You'll be okay.
Arkana da bak, arkana, sağına soluna.
Get up and back on task.
yetmiş dört mermi kaldı.
Ananı s**.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Geliyorlar. Biri kaldırsın, biri korusun. Çabuk.
Got gas moving in.
Yani niye da niye dağa niye dağa veriyor da aşağı vermiyor?
Çabuk.
Five remain.
Oğuzhan. Ananı s**.
Bir kişi ya.
Allah kahretsin.
Niye aşağı veriyor ama da yukarı vermiyor?
Allah kahretsin. Gene ikinci olduk ya.
Şey aşağı vermiyor.
Böyle şerefsiz bir oyunsun. Böyle kahpe bir oyunsun.
Kaç kişi kalmışlardı? Vura vura bitmedi. Vura vura bitmedi. Vura vura bitmedi abi ya. Ya. Arkadaşlar izlediğiniz için herkese teşekkür ederiz. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayınız.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Aynen arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın.
Herkese şimdiden çok teşekkürler.
Görüşürüz.